Herkese merhabalar. Ben Cemre. Bugün iki bin yirmi bir yılının ikinci günü. Sizlerle birlikte evimi tanıtacağım. Kardeşime hediye aldığımız evimizi. O zaman hadi gelin evimizi şöyle bir tanımakla başlayalım. Evimizin önüne gelmiş bulunmaktayız. O zaman mutfaktan şöyle bir başlayalım. Mutfakta kırmızı beyaz böyle masalarımız var, sandalyelerimiz var. Bir masamız var. Şöyle durun çıkarayım bir. Bu şekilde ve Allah'ım yerleri dağıldı. Böyle bir bulaşık makinemiz var. Ocaklı fırınımız var. Ocağı da burada. Ve buzdolabımız var. Buzluğu buzdolabı. O zaman bunları yerine koyduktan sonra devam edelim. Bu arada bizim e, böyle eşya olarak yerleştirdiğimiz birkaç oyuncağımız vardı. Mesela sütümüz, süt gibi. Burada çilekli süt var falan. Öyle işte. O şekilde. Burada bir de e, ne deniyordu buna? Tezgahımız var. <laughs> Unuttum adını. Burada açma kapama düğmeleri var. Sıcaklığı soğukluğu da ayarlıyor. O zaman bir üst katımıza çıkalım. Buradan çıktık. Burada iki balkon var bu evde. O zaman bir masayla başlayalım. Burada dikdörtgen şeklinde masamız, halımız ve bir de koltuğumuz var. Koyalım bunları. O zaman sizi bir balkona hava almak için ağırlıyorum. Burada yine masa sandalyemiz var. Burada yuvarlak masamız var. Sandalyemizin yine, oradaki sandalyemizin rengi beyaz. O zaman bitti burada. Bir üst kata çıkalım. Burada abajurumuzla başlayalım. Kırmızı abajurumuz var. Ve koyalım tekrardan. Sonra e, yatağımız var. Şunları biz koyduk. Yerleştirdik. Ve makyaj aynamız var. Önlü arkalı. Bu arada buranın desenine bayıldım. Gerçekten çok güzel bir desen. Burada da son balkonumuza geldik. Balkonumuzda da şöyle bir çıkarayım. Benim bu sette en sevdiğim, ne deniyordu buna? Sallanan sandalyemiz var. Koyalım tekrardan.
Ve o zaman sizlere bir sürprizim vardı. Video başında söylememiştim. Bu sürprizimizi de gösteriyorum. Işıklama, ışıklandırma yapmıştık. Bakın mesela şöyle. Bir de yeşili gösterelim. Şuradan. Bence yeşil daha iyi aydınlatıyor. Ben öyle düşünüyorum. Ve ev, yani bunu biz babamla ek olarak yapmıştık. Umarım e, o zaman bunu da kapatalım. Evet, o zaman evimizi gezerken yorulduğunuz, o zaman sizi bir alt kata alırım, alırım ve bir çay ikram ederim. Koltuğumuza Mine Hanım'ımız oturduğuna göre videomuzun sonuna geldik. O zaman kapanışı Mine Hanım yapsın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani sağlıklı pandemi süreci bittikten sonra koronasız bir hayat geçirmek istiyoruz. Evlerden çıkamıyoruz bu arada, bunu da söyleyelim. O zaman görüşmek üzere. Pandemisiz, sağlıklı günler, koronasız günler dileğiyle. Herkese hoşça kalın.